Merhaba arkadaşlar. Bugün fasulye diktim. Fasulyenin açmasını bekleyeceğiz. Kamera, akıllı saatimin ışığı ve telefon ışığı. Samsung telefon ışığıyla. Acaba ne çıkar? Hmm. Arkadaşlar size hava karanlık. Böyle yapınca hava karanlık değil ama böyle yapınca hava karanlık. Çünkü arkadaşlar ışıklardan dolayı kamerada pek karanlık ol, çok karanlık gözüküyor. Böyle yapayım size daha iyi. Arkadaşlar su da verdim ama niye büyümüyor acaba? Hmm. Ya güneş çıksana be. Sen çık, bu da büyür. Öf öf. Şarjım. Bunların şarjı boşa gidecek. Eğer büyümezse. Benimkiyle de açacaktım arkadaşlar ama kamerayla da pek olmuyor. Acaba ışığı yukarıya tutsak daha çok mu büyür ya? Pek bir şey olmadı.
Ha.
Ee, hadi sana be.
Ha?
Fasulyeyi yaptın mı?
Hmm.
Ha, pişiyor mu?
Ee,
Onu demiyorum oğlum, bunların fasulyesi.
Ha.
baba daha olmadı.
Tamam, ben de yemeği diyorsun sandım.
Baksana ya, hiç olmuyor.
Oğlum hemen pişmez, olmaz o.
Ne pişmesi? Ben yemek mi pişiriyorum burada? Büyümüyor.
Oğlum hemen büyür mü o? Zaman geçecek.
Ben de kuru fasulye pişiyor mu onu diyorum sandım. Yarına.
Hmm.
Yarına kuru fasulye pişiriyorum. Yanına da pilav yapacağım.
Öf.
Güzel canım.
Acaba azıcık ışığı kessek?
Ayran da alırsın.
Aa, güneş gibi oldu.
Aşko.
Neyse.
Sarımsak var ya yani.
Tamam aşko.
Azıcık ışığı uzaklaştır. Yok, gerek yok ya.
Sana sormadan açtım. Açabiliyor mu? Açabiliyor.
Açabilirsin tabii.
Acaba yerde fener falan var mı? Bir ona bakayım. Fener varsa
Başka şeye baktın mı?
daha çok bulur. Ee, arkadaşlar burada fener, fener, fener. Aa, istiklalmiş. Arkadaşlar fener, bir fener bulamadım be. Telefon tutacak.
Sert, sert. Orucu senin sakata girdi. Fark ettiysen ben hiç oruç zamanı sana dokunmuyorum yani. Vurmuyorum da daha çok.
Bana bir şey olmuyor da sana oluyor.
İyi ya, ben hiç elimde vurasım geliyor, tutuyorum kendimi.
Evet arkadaşlar,
Orucun sakata girmesin diye ama
Bunlar geçmesin ya.
pek olmadı.
sen bozuldu senin oruç.
Ay krema olsaydı iyiydi.
He?
Krema.
Senin orucun bozulmuş.
Arkadaşlar böyle. Şimdi buraya bir tane.
Değmen değil
Anne, telefon alabilir miyim?
seni gönlüme.
Azıcık daha ışık çıkartıp büyümesini sağlayacağım.
Saçmalama oğlum, öyle olur.
Ben bir garip.
Üf. Aa, belki melodikayla müzik yaparsam olur.
Oğlum bir hafta beklemez mi? Bir hafta on gün.
Ben daha hızlı. Ben onu daha hızlı yapacağım. Şimdi ilk önce bunları bir or. Uzak. E şimdi de var.
Değmen değil
Arkadaşlar gözük.
gönlüme.
Bu
Ben bir garip, sen bir boydan ayrı.
Bir tane bant şey yap.
gözük.